Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Effient on miligram yirmi sekiz film kaplı tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Birinci Effient nedir ve ne için kullanılır? Effient, prasugrel hidroklorür etkin maddesini içeren bir antiplatelet, kan pıhtısı önleyici ilaçtır. Kan damarlarında pıhtı oluşma riskini azaltarak kalp krizi ve diğer kalp damar hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. Başlıca kullanım alanları: Akut koroner sendrom tedavisi, stent yerleştirilmesi sonrası pıhtı oluşma riskinin azaltılması, kalp krizi ve felç riskinin düşürülmesi. Önemli not: bu ilaç doktor tavsiyesi olmadan kullanılmamalıdır. İkinci Effient nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Genellikle günde bir kez, yemeklerle birlikte veya aç karnına alınabilir. Tabletler bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Eğer emin değilseniz, ilacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Üçüncü kimler Effient kullanmamalıdır? Prasugrel veya diğer bileşenlere karşı alerjisi olanlar. Aktif kanama problemi olan hastalar, mide ülseri veya beyin kanaması gibi. Geçmişte felç veya geçici iskemik atak geçirmiş olanlar. Ciddi karaciğer hastalığı olan hastalar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. Effient genellikle etkili bir ilaçtır, ancak bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Kanama, burun kanaması, diş eti kanaması, morluklar. Baş ağrısı ve baş dönmesi. Mide bulantısı ve hazımsızlık. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi iç kanama belirtileri, siyah veya kanlı dışkı, kusmukta kan. Beyin kanaması belirtileri, ani baş ağrısı, görme bozuklukları, bilinç kaybı. Aşırı duyarlılık reaksiyonları, nefes darlığı, yüzde şişme. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci Effient'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında etkisi değişebilir. Antikoagülanlar, varfarin gibi ve diğer antiplatelet ilaçlarla birlikte kullanımda kanama riski artar. N S A I D'ler, ibuprofen, naproxen gibi ile birlikte kullanımda mide kanaması riski artabilir.
Selektif serotonin geri alım inhibitörleri, S S R I'lar ile birlikte kullanımda kanama riski artabilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Effient kullanmayınız. altıncı. Effient'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Effient reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, kanama, baş dönmesi ve mide rahatsızlıkları görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.